Kurtarın beni.
Oh.
<laughs> Ne kadar iyi sesler dinledik ya. Vallahi doydum, müziğe doydum. Taştım hatta.
Ya no estás más a mi lado, corazón,
Ver bakalım ver. Sen de korkma artık Şafak.
y en el alma solo tengo soledad.
Bir harika ses daha.
Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más.
Allah'ım. Berfin. <laughs> Gönder. Şaka.
Siempre fuiste la razón de mi existir.
Ne yazmıştı?
Adorarte
Anna Marimo burada mı? Ha?
Hocam çok teşekkür ederim yazdı sadece.
Aa! Anna Marimo. Harikasın. Türkçe biliyor musun bilmiyorum da.
Hocam chat'e şey yazanlar da var ya. Aslında Türk ama Fransa'da yaşıyor yazanlar da var.
Büyük bir kaos var.
Bilmiyorum doğru mu ama.
Anna gel Discord'a gel. Türkçe biliyorsan gel.
Kendisi yazarsa veya Discord'a gelirse aydınlanırız hocam hep beraber.
Ha?
Çok daha net olur.
Aydınlat bizi artık.
para mí fue religión. Y en tus besos yo encontraba el calor que me brindabas,
Ses renkleri efsane. Şimdi çocuklar işte bakın böyle bir şeye bulaştığınız zaman artık bir şan hocası böyle bir şeyden uzaklaşıyorsunuz. Yani şu an ben üst üste o kadar iyi sesler dinledim ki bunların tekniklerine ne diyeyim yani. Hepsinin ses kalitesi var, hepsinin ses rengi var, kendilerine has bir havaları var, şarkı yorumlayışları var. Oturup dinleyeceksin abi. Bu kadar. Geçmiş olsun. Anca der ki yani şunu nasıl yapabilirim acaba? Şöyle yaparsan daha iyi olur. Bu kadar. Yani ne biliyor musunuz? Yemek hazır. Ya <laughs> bu. Anladınız mı? Bu kadar. <laughs> Vallahi bu kadar yani. Şu. Bitti. Bu kadar yani. Çünkü tarzı yaratabilen beceriyi söyleyecek hiçbir şey yok yani. Dinlersin yani.
el amor y la pasión.
Çok güzel ses rengin var Şafak.
Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después.
Can Azar çok teşekkürler. Müthiş müthiş. Ne yapıyorsun çocuğum?
Ay, qué vida tan oscura,
Artık o kadar çok müthiş dedim ki yeter. <laughs> Harika sessin, harika ses. Ya ben bu şimdi normalde biliyorsunuz yayından parçalar kesip hafta içi yayın koyuyorum.
sin
Abi koca yayını bir daha koyayım mı bu hafta? <laughs> Efsaneler diye. Hepinize arda arda. Yani bu ne? Gerçekten hepiniz çok iyi sese sahipsiniz. Şafak bu nedir böyle sen? Yani gitar sesi düşük. <laughs> Evet evet.
tu amor no viviré.
Rengin çok güzel.
Ya no estás más a mi lado, corazón, y en el alma solo Tengo soledad.
Sanki yüksek bariton olur gibisin. Bak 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 bak. Tam böyle var ya şimdi Şafak. Senle buluşacağız. Bak ben yeri biliyorum. Fethiye, Ölüdeniz. Tamam. Akşam saat 7.30-8. Güneş düşmek üzere böyle karşıda. Özgün gelecek. Elif bize çayları dolduracak. Değil mi Elif? Termoslarımızı alacağız. Sahilde.
Of.
Sular geliyor. <laughs> Bak, ayağımızı da suya sokmuşuz. Şezlongların üzerine oturmuşuz. Hani akşamın son güneşi vardır ya, çok yakmaz ama tatlıdır böyle. Hafif de bir rüzgar çıkmış. Şezlonglarda oturmuşuz. Çaylarımızı yudumluyoruz. Sen alacaksın gitarını. Hatta bir de Fethiye'de oturuyorsan yanına gelelim Şafak. Yani bunu birebir yapalım. <laughs> Sen söyleyeceksin Historia de un Amor'u. Biz kendimizden geçeceğiz. Valla şu an eminim kanalda bizi izleyen herkes <laughs> orada olmak istemiştir değil mi? O ayaklar suda böyle hafif geliyor böyle. Bir de Fethiye'de böyle şey, Ölüdeniz'de şeydir. Çok küçük taşlar vardır böyle. O taşları da böyle çıkır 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 çıkır. Hatta bir saniye dur ya. Bu noktaya geldikten sonra Fethiye Ölüdeniz albümü aç şimdi, doğa seslerini de dinleyelim. <laughs> Doğa sesleri, Fethiye, Ölüdeniz çekmiştim. Bakayım kaydı. Ölüdeniz. Dur bulacağım. Doğa sesleri, Emre Yücelen. Yayınlanmış albümde vardı. Dur. Bulacağım. Sarı Germe, Kaş. Aa, Fethiye Ölüdeniz. Dalga seslerinin içine koydum mu acaba bakayım. Bunun içinde Fethiye var mıydı? Adrasan, Olimpos, Faselis, İztuzu, Bodrum, Foça. Tüh, Fethiye'yi koymuşum. Hah, ama bunun gibi bir şey. Bunun gibi bir şey. Bak şimdi bak. Söyle.
Para mí fue religión. Y en tus besos yo encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión.
Ay. Hazır.
Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después.
Herkes dinlenmeye.
Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Ya no estás más a mi lado, corazón, y en el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más.
Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué noche tan oscura, sin tu amor no viviré. Ya no estás más a mi lado.
Artık sevmeyeceğim. Tamam yeter. <laughs> Geldiniz, gelin gelin, sahilden gel. Çağırıyorum sizi, gel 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 gel. <laughs> Yukarıdayım, yukarıda. Elif gel, ben yukarıdayım. Tamam bitti müzik. Hadi. Arkadaş. <laughs> Hiç böyle yayın yaptık mı Özgün? Vallahi billahi.
Hocam sayenizde Fethiye'den Beylikdüzü'ne geri geldim ya.
<laughs> Bir şey değil mi size?
Anlık bir gittim ya.
Özgün bu yayını...